Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Cinayet bürodan geliyoruz. Bir iki soru soracağız.
Hayırdır inşallah.
Ya bunu aslında şekersiz iç diyorlar da. İşte. <laughs>
Ha, çok zararlıymış.
hmm.
Bana tamamen yasak. Alıştık zamanla.
Benim kız kardeşim var. Biraz kilolu. Geçen çocuk doğurdu. Ya çok böyle tatlı da bir kızı oldu.
Allah bağışlasın.
Ya sağ ol. Neyse bu diyetisyene gidiyor. Diyor ki ben ne yapayım ne edeyim bir türlü kilo veremiyorum. Doktor diyor ki sen de çok ekmek yiyor musun diyor falan. Yok. Efendim şey böyle tatlı düşkünlüğün var mı? Yok. Efendim börek çörek? Yok. <laughs> Ya ne dese yok yani. Tamam mı? Doktor diyor ki günde diyor kaç bardak çay içersin? Diyor içerim vallahi diyor on üç on dört bardak içerim falan. İşte diyor kaç tane şeker koyuyorsun? E, üç tane koyarım. Orada koyuyor teşhisi. Çözdü yani. Ya bak <laughs> kırk tane şeker yapıyor günde. Düşünebiliyor musun? At gibi kırk tane şeker yiyoruz ya, farkında değiliz. <laughs> Öyle. Evet, fazla vaktinizi almayalım. İki üç sokak arkada bir kadın öldürülmüş.
Talih Sokak komiserim.
Kimmiş?
İşte genç bir kadın.
Nasıl olmuş?
Nasıl ölmüş işte silahla vurmuşlar. Duydunuz mu?
Vallahi biz yani ben öldürüldü falan diye duymadık, intihar diye duyduk ama.
Yok, intihar değil o. Biz onun öyle olduğunu düşünmüyoruz da.
Neden?
Ne bizim kendimize göre var sebeplerimiz.
Tuvalette kan izlerine rastlandı.
Aa, kimin kanıymış?
Baba dur ya. Ya niye soruyorsun her şeyi? Adamlar soruşturma yapıyorlar.
Oğlum merak ettim ya, ne var?
Maktulün kendi kanı. Bir de onu bir birisi de temizlemeye kalkmış falan. Neyse.
Komiserim hırsızlık falan olmasın?
Ya.
Affedersiniz, fuhuş muhuş işi olmasın?
Niye?
Yani yalnız kadınmış, genç dediniz de belki adamın birini içeri almıştır.
Baba. Ayıp oluyor gerçekten ha.
Oğlum o kadar çok şey duyuyoruz ki ya. Mahallede ahlak namus kalmadı ya.
Yok ya, öyle hayat kadını falan değilmiş bu. Namusuyla işte işinde gücünde öyle bir insan.
E öyleyse Allah rahmet eylesin, ne diyelim ya.
Amin.
İsmi Sonay Cevriye. Tanıyor musunuz siz bunu?
Cebriye komiserim.
Hı?
Cebriye Bey'le.
Cebriye ne ya? Cebriye'dir o.
Ben baktım kimliğine komiserim, bayağı Cebriye Bey'le.
Allah Allah.
Herhalde nüfus memuru falan yanlış yazmış zamanında.
Neyse, Cebriye. Tanıyor musunuz siz bunu?
Yok ben duymadım.
Sen?
Sen ilk defa duyuyorum ismini.
Bu öldürüldüğü hafta vize için başvuru yapıyor bu. Sizin buradaki şeye, konsolos. Konsolosluk mu oluyor, elçilik mi oluyor ya?
Ee, elçilik Ankara'da olan diye biliyorum. Kons...
Komiserim eğer vize başvurusuysa burada konsolosluk var zaten.
Biz onun işte oraya başvuru yapmış. Vesikalıklarını bulduk evde de. Burada çekilmiş.
Biz mi çekmişiz?
Evet. Bu.
Şimdi tabii her gün bir sürü insanla tanışıyoruz, karşılaşıyoruz. Şimdi bir bakışta böyle hatırlayamadım ben bunu.
Ver bakayım ver. Ver bir de ben bakayım.
Ha.
Ya bu şey... Ee, hani konsolosluğa gitmişti vize için, beğenmemişler fotoğrafı, geri geldi bize. Bir daha şey yaptım, çektim.
Tamam ya. Tamam tamam hatırladım şimdi.
Kulağıma ne görünmüyor.
Kulağı görünmüyormuş.
He.
Yeniden çekmemizi istedi. Gel. Şimdi hatırladım biliyor musun?
O. O.
Bu kız mıymış ya? Yazık. Cuma geldi hatta değil mi?
Evet.
O Cuma'yı nasıl bildin sen tak diye?
Hatta iki hafta önceki cuma. Yani biz babamla namaza gitmiştik, oradan hatırlıyorum ben. Değil mi baba?
Evet.
Bir olağan dışılık e, fark ettin mi?
Kadın da. Yok. Gayet normaldi değil mi?
Evet.
Peki yalnız mı gelmişti? Kimse var mıydı yanında?
Yalnız gelmişti.
Evet.
Dışarıda bekleyen vesaire kimse var mıydı?
Vallahi ben görmedim kimseyi.
Böyle kahverengi, açık kahverengi paltolu birisi.
Açık kahve.
Açık kahverengi. Yok.
Ne kadar kaldı ki o dükkanda?
Az kaldı. Yani fotoğrafı çektirdi gitti.
Az kaldı derken?
Yani kısa kaldı anlamında.
Yani olsa olsa beş on dakika, beş altı dakika falan yani.
Peki anlaşıldı. Vaktinizi aldık. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Çay için teşekkürler.
Afiyet olsun.
On numara çay ya.
Değil mi amirim?
Ya biz büroda böyle bayat çay içmekten imanımız gevredi ya.
Ya her zaman bekleriz komiserim. Ne zaman müsait olursanız buyurun gelin çay.
Cebriye nasıl isim ya? Cebriye de isim.
Bayağı B ile abi.
Ha?
Ben onun yanlış olduğunu düşünüyorum.